Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz Hamek. Bugün sizlerle birlikte Half-Life'da Challenge'lı vs atacağız. Yanımda Emir var. Hoş geldin Emir.
Hoş bulduk.
Evet. Bugünkü, evet, gördüğünüz gibi karşımızda zaten Emir var. Bugünkü challenge'ımız şu Emir. Hem izleyenlere hem de sana söyleyeyim. Challenge'ımız şu.
Dinliyorum.
Emir, sen beni 20 defa vurana, pardon, ben seni 20 defa vurana kadar sen beni 3 defa vurursan o zaman challenge'ı kazanmışsın demektir.
Evet.
Yani 100 lira kazanacaksın eğer vurabilirsen. Ben karşında bir şey istemiyorum. Sadece beni yenmen yeterli. O zaman hiç vakit kaybetmeden startımızı verelim ve sunucuya da bir restartımızı atalım. Ondan sonra başlayalım demiş.
Tamamdır bakalım.
Hadi o başladım.
Hiç istemediğim bir yerde doğdum.
Ben zaten G silahını kullanmayacağım. G silahı size serbest ama. Sorun değil yani.
Ben zaten vuramayacağım için.
Hop altındasın Emir. Bak şuradan çıkacaksın az sonra bak. Mesela arkana bak.
Bir bismillah be kardeşim. Ya. Bir selam aleyküm selam. Selam aleyküm selam aleyküm aleyküm.
Bak şu an hiç zırh da almadım zaten. Hop Emir'e uçan pompalı.
La
Ha, buradaki zırhı almışsın bak. Ayıp etmişsin yani. Burada boşuna zırh yer kaplıyor Emir.
hiçbir şey olmaz.
Neredesin? Hop öldün sen.
Ama ben ses kasamıyorum ki.
E oğlum gaz sana gasma diyen mi var? <laughs> Allah Allah. Aa, arkandasın ama ayıp oluyor Emir. Bak mesela şimdi duvar içinden öldürsem ayıp olur mu? Ya da şuradan şöyle.
Olur. Olur.
Sıkayım mı? Sıkıyorum tamam.
Ya iki kere kafanın üstünden geçirdim ama ya.
Ha, yanlışla ateşi iptal ettim ya. Lan vuracak eşeğe bak. Çok da dalga geçmeyemek lazım.
Ya niye çıkıyorsun orada?
E ne yapacağım oğlum? Önünden mi bekleyeceğim beni öldür diye. Hop. Oy duvar içi. Osturttuk Emir seni.
Ayıp ama.
Neredesin? Yok kapa kaçsın yani.
Şu.
Da ben orada mıyım? Aklına yandım. Ben buradayım ya la.
Neredesin?
Bu VS'nin farklı kişilerle de çekmeyi düşünüyorum. Hani prodüksiyonumuz biraz düşük. Eğer like atıp abone olursanız ve desteklerinizi bizden esirgemezseniz o zaman bize daha yüksek prodüksiyonla daha güzel içerikler size sunabiliriz. Öyle değil mi Emir? O yüzden dolayı like atıp abone olun ve yorum yapmayı da unutmayın.
Evet.
Bu bizim için iyi olur ve sizin izleme kaliteniz için de iyi olur.
Lan nasıl tek yemedin?
Bir canım var Emir.
Nasıl tek yemedin?
Bilmiyorum ya ama bir canım var yani.
Bir canım var.
Yani artık öyleydi bir ara.
Roket attın ama kötü bir deneme. Hop aşağıdan geçtim yanından. Onu görmedin. Nasıl ölmedin? Oy Emir, havada kelleni aldım ha. Neredesin?
Buradayım.
Buradasın. Seni bir indirelim.
Öldüm.
Bu arada Emir 8 olmuş. Hop bir daha vurdum Emir'i.
Abi ne ara 9 oldu?
Ha, onu vuramadık. Hadi Emir vur.
Sen hocam.
Lan hiçbir silahın mermisi olmaz mı lan?
Canım var.
Şöyle mermi varmış ya lan pompanın. Pompanın varmış, benim haberim yok. Ya da yeni doldurdum artık. Neyse ne.
Heh.
Hop. Ha, gördüm vallahi osurdum seni. 10 olmuş Emir. Yarısı doldu şimdi ne? Böyle bu gidiş de kısa olacak yani.
Ben de 50 olsaydı daha iyi olurdu ama.
Emir o zaman ne yapayım? Bir saat gidem çekeceğiz anasını.
Hemen bitti ama.
E ne yapalım? Challenge bu yani. Ne kadar hızlı kill alırsan senin o kadar karın olur.
Neyse, sıkıntı yok.
Böyle geçelim. Bu arada zırhlar eşi fullledim geldim Emir. O götüne vurdum senin orada.
Ne versene vuramayacağım yani.
12. Yani şu an 8 kalmış ve şansına oyun seni hep ortada doğuruyor. Baksana pistolle sıkmaya çalışıyorum bana. Pake verişi yaptım sana. Yere mi atladın lan?
Maalesef.
Emir 14'e 0 gidiyoruz ama yani biraz ayıp oldu gibi. Şunu öldüreyim seni.
Bir tanecik vurayım lan. Bir tanecik vurayım.
Ya bir tane de vursam bir şey fark etmeyecek. Zaten son 5 kalmış. Bilmiyorum, belli olmaz. Bir bakarsın şansa ölürüz ama Gay silahıyla gelmiş bir de ya. O güzel deneme ama tek yemiyorum.
Kimdi ya?
Zırhım hayvan gibi Emir. Zırha nasıl tek atmayı planlıyorsun? Bak şimdi mesela duvar arkasından öleceksin yani.
Saymam Hamza ile kullan.
Aa, ölmedi.
Hamza ile kullanıyor, ben saymam.
Lan ne oğlum, izleyenler görüyor. Ve Emir son kill'i de levyeyle almak istiyorum. Yani ayıp olmaması için.
Bir dakika, neredesin? Aa! Allah, korkuttun namussuz.
Gel gel oraya. Son kill'i.
Ya hayır ya.
Ve son kill 20'ye 0 Emir. Yani biraz zorlasaydın be. Ve challenge çok hızlı bitti. Yani hiç beklemiyordum bu kadar hızlı bir şey. Adam eksi 1 yaptı artık. Yani sıfırda olmayı bile hak etmediğini düşünüyor artık. Eksi 2 yaptı. Evet Emir. Challenge'ımız bitmiş bulunmakta. Ben bir daha öldüreceğim seni. Challenge bitti Emir.
<laughs> Ya vurma vurma.
Yani ne düşünüyorsun peki? Yani 100 lirayı kaybettin az önce. Yani beleş bir 100 lirayı kaybettin. Ne düşünüyorsun?
Kolaydı.
Dur dur. Dur gel aşağı gel aşağı gel. Evet. Söyle bakalım. Sıkma sıkma sıkma. Söyle.
Evet.
Challenge kolay bitti Emir.
Hamza için kolaydı benim için.
He?
Hamza için kolaydı, benim için de kanser koma olma şekliydi arkadaşlar. İnşallah bir dahakine böyle bir şey olmaz.
Lan oğlum ne yapıyorsun anasını satayım? Bir dahakine olmadı yanına adam alırız.
Evet.
İki kişi oynarsınız. Ha ne diyorsun?
İnşallah. O zaman dayak alacağız inşallah öyle yaparken.
O zaman o zaman Emir hareket etme. Ben bir videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup ve yorum atmayı unutmayın. Daha çok bu tarz içeriklerin gelmesi için de destek olmaya devam edin. Beğendiyseniz bizim için bir kapanışı yapamıyorum Emir. Emir kapanışı yapamıyorum Emir. Beğendiyseniz hoşça kalın.